Değerli izleyenler merhaba, ben İsmail Doğan. Bugün yedi Temmuz iki bin yirmi iki. Günün öne çıkan spor haberleriyle karşınızdayım. Bruno Fernandes'ten Arda Güler'e mesajlar. Arda Güler, Instagram hesabından yaptığı paylaşımda Bruno Fernandes'in kendisine gönderdiği mesaja yer verdi. Fernandes şu ifadeleri kullandı. Merhaba Arda, bu sezon için sana iyi şanslar diliyorum. Umarım Portekizli antrenörlerinle çok iyi vakit geçirirsin. Umarım bu sezon senin için her şey harika gider. Bol bol maç oynar ve kupalar kazanırsın. Arda Güler daha önce Bruno Fernandes, Kevin De Bruyne ve Mesut Özil'i idol olarak gördüğünü açıklamıştı. Sezonun üçüncü Grand Slam tenis turnuvası Wimbledon'da rakiplerini mağlup eden Rafael Nadal'la Nick Kyrgios yarı finale yükseldi. Kulüp Brugge, Cyle Larin transferi sonrası forvet hattına Vedat Muriq'i katmak için harekete geçti. Almanya Bundesliga ekiplerinden Borussia Dortmund, Ajax forması giyen Sebastian Haller'i transfer ettiğini açıkladı. Paris Saint-Germain'in sözleşme yenilemediği Arjantinli yıldız Angel Di Maria, Juventus'un yolunu tutmaya hazırlanıyor. The Guardian'ın haberine göre Paris Saint-Germain'den ayrılan Angel Di Maria, Juventus'la bir senelik anlaşma sağladı. Önümüzdeki sezon Premier Lig'de Avrupa potasında yer almak isteyen Leicester City, Orkun Kökçü'yü gündemine aldı. The Athletic'in haberine göre İngiliz ekibi milli yıldızı kadrosuna katmak için Feyenoord'la pazarlık masasına oturacak. Mandanda'nın yeni takımı belli oldu. Uzun yıllar Marsilya forması giyen Steve Mandanda Rennes'e transfer oldu. otuz yedi yaşındaki kaleci iki yıllık sözleşmeye imza attı. Samsunspor'da Gökhan Gönül sesleri. Spor Toto birinci Lig ekiplerinden Yılport Samsunspor, Gökhan Gönül transferinde sona yaklaştı. Merve Tuncel Avrupa şampiyonu. Romanya'da düzenlenen Avrupa Gençler Yüzme Şampiyonası'nda milli sporcu Merve Tuncel birer altın ve bronz madalya kazandı. Axel Witsel'den bir yıllık imza. İspanya La Liga ekiplerinden Atletico Madrid, Axel Witsel'le bir yıllık sözleşme imzaladığını duyurdu. Eyüpspor, Eze'yi transfer etti. Spor Toto birinci Lig temsilcisi Eyüpspor, Adana Demirspor'dan Francis Eze'yi kadrosuna kattı. Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Gaziantep Futbol Kulübü, Marko Jevtovic'i transfer ettiğini duyurdu. İngiltere'nin ev sahipliği yapacağı iki bin yirmi iki Avrupa Kadınlar Futbol Şampiyonası'nın açılış maçında İngiltere Avusturya'yı tek golle mağlup etti. Bahçeşehir Koleji Blasic'i transfer etti. Bahçeşehir Koleji erkek basketbol takımı Sloven oyuncu Jaka Blasic'i kadrosuna kattı. Bayern Münih savunma hattının yeni lideri olacak isim olarak Matthijs de Ligt'i belirledi. Değerli izleyenler, günün öne çıkan spor haberlerinin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.